Merhaba oyuncular, ben Boğaç.
Ben Buğra.
PlayStation Türkiye'ye hoş geldiniz. Bugün bu ayın PlayStation Plus oyunlarından Lords of the Fallen oynayacağız. Sen Lords of the Fallen hakkında bazı engin bilgilere sahipsin.
Evet, satın aldığım bir oyundur kendisi.
Ki evet, e, PlayStation Plus oyunu olarak gelmeden önce para verip Lords of the Fallen'ı alıp oynamış bir insansın.
Evet, o benim. <laughs> O benim.
Hoş geldin.
Merhaba.
<laughs>
<laughs> Sanırım bir tek ben olduğum için beni çağırdınız.
Evet.
<laughs>
<laughs> Ama gerçekten de e, bir PlayStation Plus oyunu olarak da gerçekten harika nitelendirebileceğimiz bir oyun.
Evet, bayağı iyi. Bayağı bayağı iyi.
Özellikle Dark Souls sevenlerin,
Evet. Kesinlikle bundan Plus videosunda da bahsetmiştim. Dark Souls seviyorsanız bu oyunu sevmemek için hiçbir nedeniniz yok arkadaşlar.
Dark Souls sevmiyorsanız da daha daha evet o da olabilir.
Birçok nedeniniz var. <laughs>
Ama bir tık sanırım daha şey insancıl
Evet, kesinlikle. Daha, e, daha alıştığımız R P G'lere benziyor.
benziyor. O yüzden belki Dark Souls çok aşırı zor gelenler.
Daha konuşmalara falan şey yapılmış. Tabii hikayesi belli mesela bu oyunun.
He, o da var, doğru.
<laughs> Mesela.
Bir lore'unda böyle bir inanılmaz ee, yapmıyor.
Evet, böyle bir Dark Souls'luk yapmıyor yani. Dövüş mekaniği çok benziyor ama.
Ee, Lords of the Fallen'ı sen oynayacaksın. Çünkü ben bu konularda yeteneksizim.
Kesinlikle.
Benim yetenekli olduğum ve oynadığım bir oyun oldu mu burada daha önce?
Evet. FIFA.
Evet, doğru.
<laughs> Evet, onu oynamadım.
Bir de N B A ama onu oynamadım. Çok yetenekliyim diye oynamadım.
<laughs> Hiç Dark Souls'ta da ben oynamamıştım.
Gerçekten iğrenç bir PlayStation oyuncusuyum.
Şimdi burada biraz daha Dark Souls'tan örnek vererek gideceğim. Çünkü bildiğim <laughs> ve bu oyuna en yakın olan tarz o. Ee, biraz daha farklı işliyor.
Hmm.
Yani, e, büyü tipini seçiyorsun burada öncelikle.
Hmm.
Bu biraz daha rogue'umsu, daha böyle dexterity.
Deception.
Hı hı.
Hmm.
Bu daha, evet, biraz daha bu şey, e, cleric'imsi.
Aldatma e, odaklıydı. Daha kendine can vermeli.
Tam mage, aha, mage yok tam olarak.
Hmm.
Daha cleric var. Bu da tam bir warrior tarzı.
Warlock tarzı böyle.
Aynen, aynen. Biraz daha böyle şey, aynen.
Brawling diyor kendisi.
Daha böyle güce yönelik.
Hmm. Güzelmiş.
Onu alacağım mesela ben.
Hmm.
Ee, buradan da setlerimiz var.
Ha, Cleric seti, Warrior seti.
Aha, cleric seti. Aynen. Ben warrior setine gidiyorum yine.
E, zaten şey Brawler'ı seçip Cleric setini seçmek biraz garip olurdu herhalde, değil mi?
Aynen. Aynen. Her türlü Harkyn'i oynuyoruz. Harkyn diye bir karakterimiz var.
Hmm.
Ee, kendisi neyse bir spoiler vermeyeyim.
Peki.
Birazdan göreceğiz zaten.
Hadi bakalım. Vay abi, biraz ben Minotaur'um ve kızgınım şeklinde.
Biraz büyük abiler. Evet, şimdi basic'lerden şöyle yürüyecekmişiz.
Rogar'mış ismi. Gel gel abi gel <laughs> falan yaptı o da.
Gel. Tamam, topla, topla.
Bu şekilde yürü dedi.
Focus. R üçe basarak bu noktaya kadar her şey aynı. Hop. L bire basacakmışım.
Oo, bu da aynı sanırım.
Evet. R bir timing. Perfect time.
Hmm.
The enemy behavior blah blah same rules like murder. This is the perfect time for a strike. Ha, tamam.
Ha, blokladıktan sonra R bir ile
Chaining. Aha. Sonra chain de yapabilirmişiz.
durma dedi sana.
Bir dakika diyor.
Hmm.
Hop şöyle.
Oo, bu da rol valla. Şu ana kadar tam bir Dark Souls kendisi.
Aha. R iki ve R iki.
R ikide hard atağımız mı?
Aha. R ikiyi devam ettirebilirsin diyor.
Heavy atağımız.
Management.
Hmm.
The second rule of combat is management. The orange bar at the bottom is...
Hmm.
Evet, orange bar staminamız.
O da staminamız.
Press X to start adventure. Talk to Cal Caslo.
Vay. Kaslo.
Caslo nerede?
Kaslo'yu göremiyorum.
Adam büyücü tabi. Bastı gitti.
Önde, önde herhalde.
Kesinlikle. Ha, nasıl gittin oraya sen ya?
Kaslo burada.
Ha, yok.
O halinle. <laughs> Evet. Konuşmadan önce mutlaka bir iki adım geri atarım.
Bir kez <laughs> kanıyorsun.
You're still losing blood, Kaslo.
Bu da R P G elementleri oyunun.
Evet. Bu işte Dark Souls'dan ayıran kısmı.
I didn't let you out of prison to worry about me.
Güzel. Mass Effect'e yaklaştıran kısmı.
Kesin. Kesinlikle.
<laughs>
I need you to stay alive. We come too far to quit now. Buna basalım.
You're no use to me if you bleed to death. I will try to spare you the inconvenience of my death.
Tamam. Ee, how do we open the door?
There must be some way to open this door.
Çok fazla uzatmaya gerek yok muhabbeti.
A switch, perhaps, or a key.
Falan şeklinde İtalyana dönüşmesine gerek yoktu.
<laughs> Bene, bene, bene.
Epic savaşçının.
<laughs> Tamam.
<laughs>
Şimdi ne oldu? Üçgene bastığım için two-handed moduna geçtim.
Hmm.
Pardon.
Oo.
İstemeden two-handed oldu.
Bir anahtar bul
It's locked. Tabii ki ne bekliyordum bilmiyorum.
dedi sana kendisi.
E buluruz. Yani
Orada bir abi var.
şuraya ben zıplayabiliyor muyum? Zıplayabildiğimi sanmıyorum.
Canı zaten dolu, zıplama dedi sana.
Ee, of.
<laughs> Oo.
Taklayı görüyor musun?
Evet.
Bu normal aslında. Yani Dark Souls gibi düşünme.
Wow. Dark Souls'da birazcık öyle falan şeklinde bir şey oluyor.
Evet, biraz daha hızlı oluyor. Bu daha gerçekçi. Yani bu armora sahip bir insan yani öyle pitik diye bir şey yapamaz.
Ee, bu armor evet. Ee, doğru diyorsun.
Hoppa.
Oo.
Sen kimsin? Neredesin?
Surprise. Vay, çok çok iyi bir bloktu.
Teşekkür ederim. Bunun e, bir diğer olayı da X P'in artıyor.
Tebrik ederim.
Her seferinde biraz daha X P'in artıyor. Her öldürdüğün kişiden sonra.
Hmm.
Ve e, öldüğün, öldüğünde aynen öyle.
Katlana katlana.
Öldüğünde yine bir şey oluyor. Dark Souls gibi geri dönüp X P'ni kaybediyorsun. Geri dönüp onu alman lazım. Yine can dolmuyor. Ama şöyle bir şey var. X P'nin, e, X P'ni bıraktı, düştüğü yer yaklaştığında, düştüğü yere yaklaştığında, o buradan galiba, evet doğru diyorsun.
Şurada galiba. Hmm.
Düştüğü yere yaklaştığında biraz karanlık mı? Yoksa buradan çıkışım yok.
Evet, biz tabii stü- stüdyoda olduğumuz için birazcık
Aynen. Işıklandırmamız yüzünden bir problem yaşadık. Tamam. E, heh, e, X P'ne yaklaştığın anda orada canın dolabiliyor.
hmm.
Yani orada canını doldurabiliyorsun. Yine aynı yere geldim.
Güzelmiş.
Ee, tabii her seferinde de belli bir miktar X P'in düşüyor oraya gidene kadar. Yani iyi bir karar vermen gerekiyor orada. Ne yapmam gerekiyor? Canımı mı dolduracağım yoksa...
Ha.
Şöyle. Gel bakayım sen. Boşluğa sapla.
Gene güzel bir blok geldi.
Şöyle.
Bu kendisi kör galiba.
Evet. Yok değil ya.
Değil mi? Biraz önce kör olmasıyla ilgili bir açıklama yaptı ama belki bu değildir.
Öyle mi? Ha o doğru doğru, pardon pardon pardon.
Olabilir.
Bunlar kör. Haklısın.
Evet, gerçekten. Belki dost biri geliyordu. Direkt öyle girmesine ne gerek vardı?
Yani direkt vurmaya çalıştı. Aynen. Bu ne? Alalım.
It is in me, and it is changing me.
Hmm.
My skull, the
Bu olayın.
Ha, güzelmiş. Böyle bir oyunda ara verip text okuyacağımızı düşünmeyip
bones are moving, growing. It does not
Aynen.
bunları audio note şeklinde yapmışlar.
feel like poison in my
Ha?
Aha.
veins, more like liquid
Güzel bir karar bence.
Wow.
darkness. We have seen with others what happens next.
Çok iyiydi.
Eyesight goes first, then
Şu diğeri nerede?
Arkadaşı dikkat edemek yine çok iyi bir kaçış geldi.
follows sanity. Brother William, Brother Peter and I
Bu karanlıkta üstelik.
Evet, biraz zor oluyor ama olsun.
won't let the disease take us. We will
Bu ne? Bunu da alalım.
Orada da bir T iki çıktı.
choose death before it chooses us.
Bu shard galiba değil mi? Fire Resistance shard. Aynen.
Hmm.
Bunlar da ekipmanımıza takıyoruz bunları.
Mantıklı ve o ekipmanımız Fire Resistance'a mı sahip oluyor?
Evet, aynen öyle. Nerede anladın?
Vallahi müthiş çözdüm olayı ya.
<laughs> Daha önce R P G mi oynadın yoksa?
Evet, ondan mı?
<laughs> Galiba ondan, bilemiyorum ama. <laughs>
Hala anahtarı bulamadık sanırım.
Aynen öyle.
Wow.
Hop. Boşta sal.
Gerçekten blok konusunda e, bir üstatmışsın.
Dark Souls. Teşekkür ederim. Dark Souls'ta kaçak oynamanın kitabını yazdım.
Blokların blok olduğu, harman olduğu yerden geldiğin için tabii ki.
Aynen öyle.
Böyle de nazar değdirmek istiyorum sana ama değmiyor bir türlü.
Aa, değmiyor yahu.
Vallahi değmiyor. O da bir Fire Resistance
İyi mi?
Dear father,
Yok.
shard mı yoksa?
the fires on the horizon, they are spreading towards our village.
Bu babasına yazılmış bir Monk Note.
I beg you, be careful.
Bir Monk'un Notları adlı filminden. Bu ne?
Something evil is happening.
Hmm.
I can feel that.
Ben buna vururum.
You can always seek refuge here in the monastery.
Yazıyor. Challenge'mış kendisi. Buraları unutma diyor.
Whatever
Ha.
Belli bir rakibi yendikten sonra buraya bir portal açılacakmış.
happens, Antanas can save us. Please, please, be safe.
Aa, süper. O zaman şuradadır belli rakip.
Additional quest tarzı bir şey mi? Oo, kendisi bekliyormuş.
Evet, bu biraz daha zaten belli bir rakibim der gibi.
Ve orada şanslı arkadaşı bekliyormuş merdivenin başında.
Şöyle bir şeye geçelim.
Evet, sıkıntılı bir yerde savaşıyorsun tabii.
Of. Evet. Aha.
Avantajlı durumda kendisi. Wow. Ama bu e, taklanın bu şekilde olması çok hoşuma gitti.
Evet. Daha gerçekçi, daha böyle.
Yani Dark Souls e, çok zor ve e, e, izlemesi keyifli diye izliyorum çoğu zaman.
Aynen.
Ve devamlı fıçık fıçık falan diye atlayan, hani bir savaşta elli kere takla atman gerekiyorsa orada bir sıkıntı var bence.
Evet, o çok hızlı oluyor ya. Aynen. Ee, şimdi Ghost Merge Shard, Health Potion nasıl içiyordum? Üstüne basılı tutuyordum. Tamam.
Mantıklı.
Ee, bu, bu değilmiş.
Kendisi bu, bu, bu değilmiş galiba.
Evet, nedense.
Ama orada bir şey de oluştu sanki. O var mıydı?
Vardı vardı.
Var mıydı?
Altındaki şey vardı.
Okey. O zaman biz yukarıdan devam ediyoruz.
Tamam, gidelim.
O belki şey de olabilir. Hani main quest'in dışında bir quest de olabilir.
Ha, olabilir, evet.
Sonradan buraya geri dönmeli falan.
Bu ise ne aldım?
Enerji. Bu da stamina'yı dolduruyor herhalde, değil mi?
Enerji shard'ını aldım. Muhtemelen evet.
Mantıklı. Şu sağdan mı gideceğiz acaba?
Ee,
Var mı oradan gidiş?
Ama sağda göremiyorum ama yok galiba.
Yokmuş, okey.
Ee, yani burada bir şey olması gerekiyordu. Ben bir şey atladım muhtemelen.
Bir key bulmamız gerekiyor buralarda.
Ki evet, ben bir, bir şeye atladım. Tamam, bulacağız şimdi. Ben daha önce de kendim oynarken de burada bir şey atlamıştım.
Hmm.
İyi denk geldi.
İyi.
Aynı şeyi tekrar atladım. Ha, burası.
Hmm.
Tamam. Tamam.
Burası değil galiba.
Burası değil mi? Evet, aşağı aşağı merdiven, evet.
Ya da hmm.
Şöyle X'e hızlı basa, basılı tutarak hızlı koşabiliyoruz.
Wow.
Sen kimsin? Tamam.
Bu abilere üzüldüm biraz ya. Hem şey ne yaptıklarını da bilmiyorum.
Evet, bunlar insan aslında.
Öyle mi?
Aha.
Şeye uğramışlar.
Evet. Bir Dark Souls'tan öğrenilmiş hareket.
Oo, çok güzeldi. Çok şıktı.
Ay pardon. Bu da Dark Souls'tan <laughs> öğrenilmiş hareket.
Eh.
Nasıl ölüyorum sorusunun cevabıydı bu.
Giant Key. Sonunda evet.
Bu kapıyı açabiliyor muyuz? Bu kapıyı açamıyoruz demek ki. Tamam, muhtemelen bu şey...
Backtracking yaptıracak.
Evet.
O üst kat o yüzden sanırım oradan aşağı in diye, değil mi?
Aynen. Şu anda bu shard'ın açılmış olması gerekiyor muydu? Gerekmiyormuş.
O bence herhalde side quest tarzı bir olay.
Aynen öyle. Şimdi backtracking yaptırmayacak.
Evet, buradan şey verecek falan diye aşağı.
Direkt bunu yaptıracak. Aynen. Evet, takla atarak <laughs> diye düştü.
<laughs>
Tamam, açalım burayı ve bir boss savaşı mı yapsak, açamadım. Bu X'in hep use butonu olması.
Evet, hop şeklinde.
<laughs> Yuvarlığa basıyorum bazen takla atmak için.
Ha, kapıları açmadan önce de geri adım atarım.
Kesinlikle. Çünkü bir aralığı bilmem gerekiyor ya.
Mage'in, Mage de böyle bir olay olunca ah buram ağrıyor falan şeklinde uzanan arkadaş şeyine benziyor. Ev taşımasında falan.
Benim fıtığım var beyler <laughs> diye.
Evet. Vallahi kendisi öyleymiş.
Oraya kadar gelip.
Bakalım burada bize faydalı olacak mı?
Yani.
Oo. Biraz Wild Hunt tarzı gelmedi mi?
Evet, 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 evet. Ya her her böyle güzel R P G'den bir parça taşıyor gibi oyun.
Değil mi?
Evet, direkt.
Wow. Biraz epik geldi kendisi.
Evet. Evet. Mage'in zaten <laughs> iki gıdım canı vardı.
Evet. Mage.
Onu da <laughs> halletti galiba.
Büyük ihtimalle e, sahnenin sonunda falan diye gelecek ama bakalım o zamana kadar kendisi. Vay, tam bir Wild Hunt olmuş.
Evet.
Her oyun bana Witcher'ı hatırlatıyor adlı türküyle.
<laughs> Ha, o kılıcı istiyor.
La ne ya ne gene.
Lazare.
<laughs> O dur bir kalksaydık aman.
<laughs>
Vay, çok şık olmuş yalnız.
Ama yani bir dakika.
Çok şık olmuş.
Bir, aynen bir kalksaydım iyiydi biliyorsun.
Warden. İşte sana
Oo. İçeri girmeme izin vermiyor bak. Oo. Güzel de vuruyor.
wow, çok da iyi vuruyormuş. Evet, bu zorlu olacak.
Bu, bunu evet ilk de alamayabilirim.
Health Potion'una dikkat et.
Ama ama hiç iz, açık vermiyorsun.
Oy oy oy.
Evet, biraz erken erken atlıyorsun sanırım.
Açık vermiyor. Açık vermiyor. Ben şunu halledeyim.
Çok iyi de.
Ama açığı yok bu adamın.
Of. Bulacağız, bulacağız.
Bir dakika. Buna bir büyüm müyüm vardır benim ya. Benim hiç büyüm yok mu?
Daha yok sanırım.
Niye yok ya?
Emin değilim.
Ha. Deneyelim.
Oo! Ne yaptın ya? Nasıl oldu?
Ee, peri denedim de.
Oldu galiba.
Yemedi galiba. Yok, yemedi gibi geldi.
Ama canın gitmedi ilk vuruşunda.
Öyle mi?
İkincide gitti.
Of. Ona perilemek kötü bir fikirmiş.
Evet. Yani o heavy ataktı galiba. O yüzden olmadı. Health potion'umuz da bitti sanırım.
Ama hiç açık vermiyor.
Ben quick attack denesene.
E, quick attack'ım da o.
Ha.
Oyun quick attack konusunda da gerçekçi. Allah'ım vurma yeter artık, vurma.
Oo. Ha bak.
Of.
Uy.
Aa, abi. Çok az canım kaldı.
Birazcık daha evet health potion'umuz olaydı.
Evet, o çok kötü oldu.
Yalnız sinematikten direkt senin üzerindeyken geçmesi çok hoşuma gitti.
Oh.
Of, enerjini.
Evet, bir şeyini kırabildim.
Aynen.
Ne yapıyor? Ne, yap-, ne yapıyor? Yok, bu kötü oldu. Aa, bu çok kötü oldu.
Aa, halbuki iyi zamanda atladın gibi geldi bana ama.
Evet, aha. Bana da öyle gelmiş ama.
Hep R üçe basılı tutuyor musun? Oo.
Ee, evet, R üçe basılı tutuyorum genelde de. Bu, bu iyi değil. Gidişat nereye gidiyor görebiliyorsundur.
Evet, olsun.
Geldi.
Hmm.
Allah Allah. <laughs> Direkt güzel bir nokta.
Şey, enerjiye vurdu onu. Yes, işte bu kadar. Neredeyse yarısını götürüyor bir barın.
Evet ya.
Çok iyi. Dikkat et, enerji bitti.
Tamam. Bekleyelim.
Bence onun ardından saldırabileceğin atakları var.
Ay işte ha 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 ha. Bir açık yaratmıyor.
Saldıramayacağın atakları var. Bunun gibi mesela süperde işte bu kadar. Kaç.
O enerjiye vuruyor sadece, aynen.
Okey, enerji süperdi şu ana kadar.
Şu noktaya kadar iyi gittik. Şurada da ya-, atak yapabilirmişim galiba.
Bak mesela bu, bu atağını vurma, vurma bence derken iyi, bunda da başardım. Süper.
Güzel gitti bu sefer ha.
Çok iyi, çok iyi. Nazar değmesin. Bazı ataklarına saldırılmıyor bence.
Aynen.
Yani hemen toparlıyor çünkü.
Şu mesela.
Evet.
Çok açık verecekmiş gibi geliyor ama değil. Şu da hiç açık vermiyor.
Evet. Onları çok güzel kaç.
Enerji.
Olsun olsun olsun.
Güzel. İkinci şeyi de bir armor şeyi daha söktük.
Süper oldu. Çok iyi.
Tamam.
Geliyor.
Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gelmiyor.
Rocky gibi oldu ha.
Vazgeçti.
Öldün.
Aynen ha.
Dirildin bir anda geliyorsun.
Of.
Şu hareket çok kötü ya. Bayağı büyük alanı var.
Of. Süperdi.
Bu güzel.
Süperdi.
Of, yine de vurdu.
Neredeyse hiç vurmadı bu arada oyunun başından beri. O yüzden üzülme yani. Çok iyi performans şu an. Dikkat et, enerjin yok.
Of, kaçırdım.
Olsun. Kaç kaç kaç. Gene enerjin çok az.
Hı hı. Bekleyelim biraz daha.
Aynen, bence de hiç şey yapma.
Deminki hareket güzeldi.
Bayağı hiç armoru kalmadı neredeyse zaten.
Aynen evet ya.
Şimdi vurabilirsin. Zıpla.
Ama çok yavaşım. Ha, iyi oldu.
Bravo.
Of.
Kaç kaç kaç. Daha iki health'imiz duruyor. Tamamdır bu iş.
Oo. Biraz tokatlamaya başladı.
Evet, son, son bara doğru daha agresifleşti.
Evet.
Şimdi gene zıplayabilirsin bence.
Zıplatamadım ama
Olsun, gene geçtin içinden. Süper. Oo, armoru gitti. Mükemmel ama bir dakika, evet.
ooo, two-handed'a geçti.
Oldu. E, öldün hacı. Heh, oh, işte bu kadar.
Heh.
Tebrik ediyorum.
Son canında oh. Tamam.
Tebrik ediyorum. Kendisi gerçekten çok çirkinmiş. Keşke armor giymeye devam etseymiş.
Evet, kesinlikle. İşte hop elime son bir tokat mı?
Wow. Bu da ruhları mıydı kendisinin yoksa? Yoksa şey, e, kamikaze tarzı bir büyüsü mü var?
Hmm.
Aa, ne oldu, bize geldi.
Yok yok, bir şeyler kazandık.
Bize geldi ruhu.
Bir şey kazandık ondan ama ne kazandık?
Tam bir anneanne gibi e, yorumlamam.
Evet. <laughs>
Ay bize geldi ay.
First War'da.
Vay.
Yeah.
Yeah.
Başarılı oldu.
Çok iyi.
One of those lords Casanova was talking about.
Şunu alayım artık. Post experience aldım.
Bir şeyler daha var orada. Onları da alıp bu bölümü bitirelim.
Şuradan evet, onun itemları var. Şöyle de hemen şunu göstereyim.
Tabii.
Nerede benim?
Vay.
Ben bunu alırım arkadaş.
Oo, onun silah.
Tabii onun kılıcını aldık aha. You are over, overburdened ama.
Vay.
Atak yapamıyorum bununla. Çünkü evet.
Ha, çok ağır geldi.
Aha. Bu bize ağır.
Ama böyle taşıyoruz sadece.
Evet. Onu öyle göstermelik hani.
Olsun, bir, bir ara kullanırız.
Beyler mevzum var yok değil mi? İyi bari. <laughs> Falan. Çünkü olsa çok kötü olacaktı.
Bir ara kullanırız ya.
Buradan da bu da hemen bunu da gösterelim.
Hmm.
Buradan level atlayabiliyoruz. Ee, ama level atlamanın ince noktaları var. Şöyle hemen kullanarak e, şey yapalım. Checkpoint alıyoruz.
Hı hı.
Level atlamanın olayı bu. Spell point'e verebiliriz L ikiye basarak. Ee, oraya X P'mizi atabiliriz ya da attribute point'e atabiliriz. Spell point'e atarsak e, büyülerimizden alıyoruz doğal olarak.
Mantıklı.
E, attribute'e atarsak strength'i, vitality'yi falan geliştiriyoruz. Yani bir gösterelim.
Bir level atalım. Attribute point'e. Bu durumda ben strength'imi on ikiye çekebilirim.
Hmm. Hmm.
Şimdi spell point'e bir atalım diyordum ama atamadık. Yeterince <laughs> yokmuş.
Evet.
Atsaydık da şuraya gelip e, hayır, şuraya gelip şurası bir tane prayer alabilirdik mesela.
Bir tane, evet.
Prayer'da ne işe yarıyor?
Klon.
Ee, ha, motion clone yaratıyoruz ve bir tane ama hareket etmeden duruyor.
Hmm. Ve can da veriyormuş zaman sonra.
Aynen.
Çok iyiymiş. R P G elementleri de gerçekten oyunun e, derinmiş ve bu anlamda da bayağı bir çözmek için vaktimizi ayıracağız gibi duruyor.
Kesinlikle. Hı hı. Evet. Hı hı.
Bizden bu videoluk bu kadar. Bu videoda bu ayın PlayStation Plus oyunlarından Lords of the Fallen'a göz attık. Gerçekten e, videonun başında da söylediğimiz gibi özellikle Dark Souls tarzı oyunları sevenlerin kaçırmaması gereken bir oyun. Tabi buna Bloodborne'u da ekleyebiliriz.
Kesinlikle. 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 Hatta o tip oyunları oynamadıysanız, size iyi mi değil mi, iyi olacağını bilmiyorsanız, beğeneceğinizi bilmiyorsanız Lords of the Fallen'a kesinlikle göz atın.
Evet.
Zaten Plus oyunu bedava.
Evet.
Ee, böylelikle evet, Bloodborne'u veya kesinlikle bir sürü oyun çıkıyor size <laughs> oynayabileceğiniz böylelikle.
Beğenirseniz diğer ikisini de oynarsınız. Hatta dördünü. <laughs> Gerçekten çok başarılı. Bizi diğer sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi ve bu kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Görüşürüz. Öldüm.